Evet arkadaşlar, buradan videoya başlıyorum. Burası önceden böyle ağaçlar büyümüştü. Bayağı yüksekti ama e, balıkçılar kese kese odunu yak- yakmak için böyle kısa kalmış tabi burası. <laughs> Güzeldi bayağı çünkü. Şimdi böyle kaldı. Kura Gölü'nün yanındayız. Stavropol Ski Kray diye geçiyor burası. Stavropolski Kray, Rastavanovka. Kotur Vedenyapin. Vedenyapin şey oluyor, köy oluyor. Gölü göstereceğim size. Şu uzakta şöyle yukarıdan göstereyim. Orada bir tatil yeri var. Tatil yeri gibiydi eskiden ama sonradan şey yaptılar. Kapalıydı orası daha doğrusu. Sonradan açtılar. Oradaki bazı şeyleri çaldılar tabi. <laughs> Şimdi pek giden gelen yok. Yağmur kaç gündür bayağı yağdığı için burada normalde arabalar geziyordu. Şu anda mümkün değil yani arabaların gezmesi, ancak yürüyerek gezebilirsiniz. Burası da büyük ada. Yüz ölçüm olarak ee, kaçtı unuttum. otuz hektar olması lazım. Bu ada bayağı büyük. Google haritadan çevresini ölçmüştüm ama unuttum. Evet, burada bayağı balık var. Tabi. Bazı balıklar yasak tutulması tabi. Şimdi burası orman. Bu orman bayağı eskiden sıkıydı. Yani bu, buradan baktığınızda karşıyı göremezdiniz. Şu anda gözüküyor. Bayağı sıkı ormanda. Sonra işte balıkçılar e, odunu yakmak için, işte şeye kullanmak için, mangal için falan böyle kullanmak için hep şey yaptılar, azalttılar yani. Komple götürdüler ormanı. <laughs> Orman kalmadı. Şurada karşıdaki orman gibiydi yani. Şu orman sıkı şu anda. Orayı fazla şey yap dokunamıyorlar. Burasını bayağı yondular yani. Böyle gidiyor. Bir keresinde bu adaya da geçmiştim. Eğer geçersem bu sene